Sabah bahçemden topladım. Ayrı ayrı çeşit çeşit biberlerim, domateslerim, kahvaltılık, çileğim ayrı ayrı. Şimdi de tavuklarım aç. Onlara gidiyorum. Onlar da beni bekliyorlar. Bahçe olduğu zaman bu şekilde tavuklarım, salatalıklarımız, tohumluk salatalıklarımız tek tek. <clears throat> Tavuklarım beni bekliyor. Hepsi her sabah bu şekilde. Her sabah böyle tekrarlıyoruz. Benim bekliyorsunuz. Hepsi acıkmışlar, dışarı çıkmak istiyorlar. Yerim ben sizi. Acıktınız mı siz? Yemek koşuyorlar. Bunlar da benim bu sene yetiştirdiğim civcivler. on taneydi. Pars geldi. Gelincik dediğimiz bir kısmını yedi. üç dört tanesini kurtarabildim. Günlük görevim bu. Her sabah kalkarım, işe gitmeden önce tavuklarımın yemlerini veririm. Onlar da bana yumurta veriyorlar.
Bunlar can. Onlar da bekliyorlar bir şeyler. Sabahleyin domatesimi, biberlerimi topladım kahvaltılık. Bahçenin güzelliği de bu. Kısa bir zaman sonra mısırlarımı da yerim. Mısırlarımız da olmaya başladı. Yavaş yavaş. Bunlardan tohumluk ayıracağız. Çileklerimi de topladım. Bunlar bizim yedi veren çileklerimiz. Üç günde bir Kasım'a kadar topluyoruz. Tohumluk fasulyelerimiz. Eşimin çiçeklerini göstermesem olmaz. Harika bir çiçeklik oldu. Sabah kuş sesleriyle uyandık. Mis gibi. Zeytin, ne yapıyorsun kızım? Niye masumlaştın? Hmm. İstirahate çekildin öyle mi? Hadi bakalım.